Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim var. Yine ne yapacağız?
Merhaba arkadaşlar.
Aşamalı kasacağız. Zaten öbürkü videolarımızda, ilk videomuzda aşamalımızı kasmıştık. Kuzenimi gümüş 3, beni de altın 1 yapmıştık. İzlemek isteyenler kanalıma girip ilk videomu izleyebilir.
Evet.
Çok uzatmadan maça başlayalım.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar yani bu aralar yani videolar geliyor bayağı.
Evet.
Yani bir günde yani iki küsür şey yapıyoruz. Bakın video çekiyoruz. Sizlere değer veriyoruz.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yani siz de bize teşekkürünüzü öyle verebilirsiniz.
Evet.
Her like bir teşekkür.
Gibi görün.
Evet. Arkadaşlar bugün bu arada tam 3 video attım bu videoyla beraber.
Evet.
Gerçekten yani değerimizi bilmeniz lazım. Bakın kimse atmıyor böyle. Atan mezarda.
Doğru.
Bir günde 3-4 tane video atan da yani. Bir de oyun videosu.
Bir de bu zamanlarda.
Arkadaşlar bu arada gerçekten ya. Şaka anlamayın. Oğlum bu arada ne oldu lan biliyor musun?
Hı.
Az önce Edward üstüme atladı, zar zor öldürdüm. Bakalım. Sen oradan ben buradan sıkıştırak.
Tikin ismine bir baksana kanka.
Çekin. Neden? Arkadaşlar buradan duyuru yapıyorum yani.
Neden bu?
Oğlum böyle isimler koymayın ya. Zevk mi alıyorsunuz anasını ya?
Manyak mısın?
Tam küfür edin yani, bir şey demiyorum da yani.
Oyunun içine de küfür koymam.
Oyunun içine de şey yapmazsınız yani. Terbiyesizlik abi.
Lan! Kaçtın mı? Kaçtım.
İyi de kaçtı.
Şimdi gel lan.
Bu maçı da alalım da. Hadi ya. Arkadaşlar böyle 4 abone olmuşuz.
Evet.
3 aboneydik.
Kim abone oldu bilmiyorum.
Aha. Arkadaşlar altın bir oldum şu an.
Evet. Kuzenim arkadaşlar altın bir oldu. Evet, şimdi hediyesine bakıyoruz.
Hediyeme ne geliyor bakıyorum. Ve efsanevi star hediyesi.
Efsane bir star hediyesi arkadaşlar. Şimdi açacağız. İnşallah güzel bir şey gelir.
Arkadaşlar şu an efsanevi önümde sapsarı güzel güzel bana bakıyor.
Altın gibi maşallah. Bas.
Basıyorum arkadaşlar. Hiper şarj geldi.
Arkadaşlar Lola'nın hiper şarjı geldi. Mutlu mu olduk?
Evet.
<laughs> Olmadık yani. Ne yapak biz? Bakın kuzenim de Lola oynamıyor. Ben de Lola oynamıyorum yani. İkimize de bir yararı olmadı.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim. Kader sağ olsun, kader sağ olsun, ben giderim. Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim. Kader sağ olsun, kader sağ olsun, ben giderim. Oldu mu böyle çekip giderken, canın acımadı mı bir kere de? Bu şehrin sensiz tadı tuzu yok. Canımı ağlama bana bakma öyle. Kaçamadım senden, ölümüm senken. Bu hayat ne ver?
Arkadaşlar biz biraz ağladık. Ağları sansürledik.
Evet, rahatladık da. Aa,
<laughs> Abi. Abi. Ya oğlum elmas ne ya? Sevmiyorum abi elmas kapmaca ya. Hiç sevmiyorum.
ne olmuş ya?
Ya bastırışma amına koyayım ya. Arkadaşlar burada en sevdiği savaşçıyı yoruma atan tam 5 kişiye kalp atıyorum.
Evet.
Ve yorumunu beğeniyorum. Ha, var mı? Hadi bakalım. Hadi.
Ne oldu?
Sana yaptım. Sana yaptım ha dedim ya. Adamlar yeni kiliyor. Yeni kiliyor.
Evet. Öldü.
İntikam. İntikam soğuk önemli yemek derken bundan tavsiye etmemiştim.
Evet.
Sen hassasiyetin sana. Hep biliyordum.
Şimdi o beni buz gibi yiyecek. Ultisi var.
Nerede? Nerede? Oğlum ne oluyor?
Adamlar hepsini aldı. Koş. Lan! Koşun! Lan koşun!
Aa, orada full elmaslar dolu ya. Sadece El Primo yoktu. Onun elmasının hepsi onda.
Koş koş koş. Öldüremedik ya. Nerede bu?
Ya abi ya ben de anlamadım ya. Bak. Bir tane bile kill yok. Bir de. Şikayet edeceksin göreceksin.
Who wants some TNT?
Son maçımızı atak mı ya? Saat geç oldu.
Evet.
Let me see your war face.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi geceler. Yarın atabilirsem yine atarım.
İyi geceler arkadaşlar.
Görüşürüz.